Başkanım, kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, Sayın Dikmen İlçe Başkanım, sevgili Gerzeliler, hepiniz aday adayı tanıtım programımıza hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta parti meclisi toplantısında üç ilçemizde örgütümüzün talebi doğrultusunda belediye başkanı adaylarımız belli olmuştu. Bunlardan birisi Boyabat tarihinde ilk defa bir kadın aday var. O da partimizin önceki dönem Kadın Kolları Başkanı Ayşe Melek Günal. Türkeli ilçemizde yine uzun yıllar boyunca belediyede hizmet veren, çeşitli birimlerde müdürlük görevi ifa eden Ümit Demir belediye başkanı adayımızdı. Aynı zamanda da Gerze'mizin komşusu Dikmen ilçemizde Sayın Remzi Ay belediye başkan adayımız oldu. Remzi Bey de burada. Hoş geldiniz Remzi Bey. Remzi Bey'i de alkışlayalım. Bu dönem Dikmen'i Hamit Başkanım ve Remzi Başkanlarımızın öncülüğünde kazanacağız. Yine bir önceki seçimde, iki bin on dokuz yılındaki seçimde Sinop'un sonuçları aşağı yukarı kendini hemen belli etmişti. Orada bir ferahlama yaşamıştık. Daha sonrasında Ayancık'ta on beş yıl boyunca AK Parti tarafından yönetilen, bizim bir türlü iç huzuru bulamamamız nedeniyle on beş yıl boyunca Ayancık'ta on beş yıllık bir AK Parti iktidarı vardı. Onun yıkıldığını gördük. O da çok erken kendisini göstermişti. Çünkü daha önceki seçimlerde aldığımız oyların ikişer katı, iki katı, üç katı sandıklarda oylar çıkıyordu Ayancık'ta. Biz Ayancık'ın da mutluluğunu yaşarken ne yazık ki o akşamı bizler için çok üzücü hale getiren Gerze, Erfelek ve Dikmen ilçelerimizin kaybı olmuştu. Mutluluk yaşayamamıştık. Ama eminim ki hep birlikte otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamı coşkuyla ilçelerimize sokağa çıkacağız. Biz de il yönetimimizle, il belediye başkanımızla bütün ilçelerimizi sırayla gelip bu kutlamalara katılacağız. Buna inancım tam, sizlerin de buna kararlı olduğunu biliyorum, görüyorum ve bu yüzden çok mutluyum. Hepinize teşekkür ediyorum bu nedenle. Gerze ile alakalı bir anımı da paylaşayım. Seçimin kaybetmemizin üzerinden on gün kadar geçmişti. Ben hükümet konağı binasında bulunan Gerze Adliyesi'nde bir duruşmaya gelmiştim. O adliyeye, adliyeden çıktıktan sonra ayı, ayak alışkanlığı kendimi belediyenin yakınlarında buldum.
Sonrasında çok üzüldüm ve kendime şu sözü verdim. beş yıl sonra Gerze Belediyesi'nin tekrar bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı tarafından yönetilmesi için elimden geleni yapacağıma söz verdim. Bunu da her yerde toplantılarda söyledim. Bu sene yapılan il kongresinde de il başkanlığı görevi siz kıymetli Cumhuriyet Halk Partilerin takdiriyle bizlere tevdi edildiği için daha da şanslıyım. Çünkü bu verdiğim sözü tutmak için daha çok fırsatım var. beş senedir yaşananları, daha öncesinde yaşadık, yaşadığımız sıkıntıları biliyorum, görüyoruz. Hep birlikte bu durumu düzelteceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın, benim de hiç kuşkum yok. Kıymetli Gerzeliler, aday adaylarımızla yaklaşık on gün kadar önce bir toplantı gerçekleştirdik. Hepsinden gerek ön seçimle alakalı olarak tam mutabakat aldık ön seçim talebi konusunda. Bu konuda az önce ilçe başkanımızın da ifade ettiği gibi İl kongresinin hemen ardından biz ilçelerimizden aday belirleme yöntemiyle alakalı taleplerini istemiştik. Gerze İlçe Yönetim Kurulumuz da vakit kaybetmeksizin yapılacak olan seçimlerde adaylarımızı belirlemek için parti içerisinde ön seçim kararını, tavsiye kararını almıştı, bizlere göndermişti. Biz de ilçelerimizden aldığımız görüşler doğrultusunda yirmi dört Kasım'da İstanbul'da yapılan il başkanları toplantısında raporumuzu, detaylı olarak hazırladığımız raporumuzu, ilçelerimizden gelen raporların üzerine il yönetim kurulumuzun hazırlamış olduğu raporu ekleyerek bu dosyayı yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek'e sunmuştuk. İlk teslim eden raporu illerden biriyiz. on dört Aralık'ta yapılan parti meclisi toplantısında ön seçim kararı istediğimiz Sinop Merkez, Erfelek ve Gerze ilçelerimizde bu süreçlere katkıda bulunan seksen bir ile giden milletvekillerinin hazırladığı raporlarda bildiğiniz gibi görüşmeler gerçekleştirdi. Hem aday adaylarımızla birebir görüşmeler gerçekleştirdik, hem ilçe yönetimimizle sorduk, hem de S T K'ları, çeşitli S T K'lardan görüş aldık. Bu konuda sürece katkıda bulunan, bugün burada bulunan birbirinden kıymetli beş tane aday adayımıza da bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepsi parti içerisinde yapılacak demokratik bir seçimle adaylaşmak istediklerini ilimize gelen Sayın Veli Ağbaba ve Sayın Mustafa Erdem'e ilettikleri için yine Gerze İlçe Yönetimimiz tereddütsüz bir şekilde aday belirleme sürecinde ön seçim istediği için milletvekilimize sordukları görüşlerinde milletvekilimiz Sayın Barış Karadeniz de aynı görüşü ilettiği için İl, ilçe ve milletvekilleri arasında tam mutabakat olan yerlerde ön seçim kararı çıktı. Siz de basından takip ediyorsunuzdur. Bazı yerlerde taleplere rağmen uyuşmazlık yaşandığı için henüz bu talepler karşılanmadı. Hatta bazı illerde, bazı ilçelerde adaylar örgüt tarafından basından öğrenildi. Bununla alakalı da sıkıntılar yaşandı. Ama biz burada hep birlikte verdiğimiz bir söz vardı. Bu üç ilçemizde ön seçim yapacağız diye bu sürece katkıda bulunan, burada bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz Gerze İlçe Başkanımız Birol Sazak'a, Merkez İlçe Başkanımız Samet Bayrak'a ve Erfelek İlçe Başkanımız, o da aramıza gelmiş. Hoş geldiniz başkanım. Siz de bir görsün Gerze halkımız Erkut Öztürk. Yine bu karar alınırken o dönem görevdeydi. Aday adayı olmak için görevden ayrılmamıştı. Sayın Hüsnü Yengöz, önceki dönem ilçe başkanımız, şu anda da aday adaylarımızdan birisi Erfelek'te. Siz de hoş geldiniz Hüsnü Başkanım. Yine Erfelek Belediye Başkan aday adaylarımızdan Sayın Yüksel Kalyoncu da aramızda. Siz de hoş geldiniz Yüksel Başkanım. Gördüğünüz gibi burada hep beraberiz. Bu salonda da birazdan görüş konuşmalar gerçekleşecek. Umuyorum bu aday tanıtım toplantılarını, aday adayı tanıtım toplantılarını, yani öncesinde basından ve kamuoyundan önce üyelerimize aday adaylarımızı tanıttığımız toplantıları daha güzel, bundan sonra bizden sonra göreve gelecek arkadaşlarımız beş yıl sonra daha şenlikli bir ortamda, daha coşkulu bir şekilde gerçekleştirebilir. Bizim aslında niyetimiz kurultay tarihi biraz süreci geciktirdiği için yapamadık bu dönem. Ama bir sonraki dönem arkadaşlarımızın yapmasını temenni ediyoruz, umuyoruz. Aslında bu toplantıları birden fazla yapmaktı. Konu başlıkları belirleyip o konu başlıkları ada, konu başlıklarıyla alakalı olarak aday adaylarımızın konuşmalar yapmasını sağlamaktı. Bunu dediğim gibi süreyle alakalı sıkıntımız olduğu için gerçekleştiremedik ama en azından burada hepsi birazdan sabah çektiğimiz kura neticesinde arka arkaya çıkacaklar. on beşer dakikalık konuşmalarını gerçekleştirecekler. Belediye başkanı demek aynı zamanda zorluklarla ve zamanı iyi kullanmayla da ilgili olduğu için on dördüncü dakikada arkadaşlarımız kendilerini uyaracaklar. Bir dakikalık süreleri kaldığında ve on beşinci dakika sonunda mikrofon kapanacak. O yüzden şimdiden onlara zaten daha öncesinde söylemiştik. Kendilerini ona göre hazırladılar ve çıkıp birazdan kendilerini ifade edecekler. Farkındayım. Bugün en az merak edilen konuşma il başkanının konuşması ama ben size detaylı olarak bilgi vermek zorundaydım.
Önümüzdeki haftada, yani birkaç gün içerisinde az önce ilçe başkanımızın da belirttiği gibi Merkez Yürütme Kurulumuz tarafından tarihlerle alakalı bize net bir cevap verilmiş olacak. Biz başkanımızın da ifade ettiği gibi yirmi üç Aralık'ta bu seçimi yapmaya Gerze'de hazır olduğumuzu ifade ettik. Ancak bir yandan da mecliste bütçe görüşmeleri devam ettiği için görevlendirilecek milletvekili veya parti meclis üyesi bulunması halinde o tarih uyarsa onlara da bu resmi açıklama yapılacak. Olmadığı takdirde de yine kısa bir süre içerisinde M Y K tarafından adayımız belirlenecek. Biz çünkü bir an evvel adayımızı belirleyip artık sokağa çıkmak istiyoruz. Ama bugünden itibaren de seçim çalışmalarına start verdiğimizde tüm Gerze kamuoyuna duyuruyoruz. Hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz bu seçimi hep beraber olursak, tek yumruk olursak kazanacağımızdan şüphem yok. Başaracağız, kazanacağız. Gerze'yi tekrar sosyal belediyecilikle, sosyal demokrat belediyecilikle kavuşturacağız. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.